Hepinize selamlar arkadaşlar. BTV 39 kanalından ben Yasin Enginar. Bugün şöyle yola da çıkalım. Bugün Wielton dorsesiyle <clears throat> Kirkenes madene ineceğiz. Aşağıdan da gelen var ama inşallah yol verecek. Evet.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Motorun sesini azıcık açsak mı ya? Nasıl yapsak?
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Şimdi bu bizi şeye götürmeye çalışıyor gerçi de. Sonra gitmeyelim tabii ki.
Şimdi çıkışı kullanın.
Biz düz gidelim abi. Doğru mu gidiyoruz? Evet. Yığdık birazcık aracı. Haydi yavrum, haydi yavrum. Gidersin sen. Kaç tonmuş abi büyük. Oh, arabada da bayağı hasar var. Geçen bölümden kalan. Şu camı açayım bakayım azıcık. Motor sesini duyalım. Dur. Gene yığdık. Dörde tak yapıştır. Devam ediyoruz. Düz devam. Biz görüntü ayarlarını oynadım ama inşallah güzeldir. Bakalım kayıttan sonra izlerken göreceğiz. Şu anda bayağı canlı duruyor. Saat de güzel. Mazotumuz yetecek mi acaba? Onu da merak ediyorum. Amma çok Çinli var bu arkadaş. Evet, boş duruyordu. İnşallah boştur. 300, 350 kişi vardı zaten. Fazla bir insan yoktu. Birisi kikedi.
Düz ilerleyin.
Gelen giden yok. Döneriz baba. Oh oh, ne kadar genişten aldık. İyi.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Çarpmadık. Sinyali kapat. Rötarder kapalı. Ratarder.
Yapıştır baba hadi. İşte manuel aracın da bu sıkıntısı var. Aslında otomatiğe çekebilirim de. Ne bileyim. Düşündürdü. Şurada yani girerken sağa çekip evet şu işi bir halledelim. Dönüşüm sıkıntı olmasın. Dur şuraya yanaşalım da. Şunu otomatiğe alacağım ya. Tamam. Hala renk birazcık değişik geliyor ama bana. Dur bakalım. Sanki böyle açık. Öf, neydi be? Burası değil, kontrollerdeydi zaten. Gerçek otomatik yapalım abi. Dön dayı dön. Çarpmadan dönersin inşallah. Bir kişi daha var. Ondan sonra biz döneriz. Haydi babam bastır. Gelen giden yok ne de olsa. Dalalım abi.
Size yeni bir rota bulalım.
Bulma bana hiçbir şey ya. Of. Vallahi billahi ya.
U dönüşü yapın.
Yapacağım.
Tekrar hesaplayın.
Şimdi sana doğru bir U dönüş yapacağım. Göreceksin o zaman. Ha.
Mümkünse U dönüşü yapın.
Dur şurada bir durayım da sana bir U dönüş yapayım.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor. Lütfen mümkünse U dönüşü yapın.
Bas. Hay Allah'ım, hala U dönüş diyor ya. Hala U dönüş diyor ya. Ne yapacaktık biz ya? Şunu şuraya bir atalım navigasyonu da.
İyi yolculuklar.
Allah'ım ya. Kapat abi. Gel dayıcım gel. Gel gel gel. Hadi bakalım. Geçersin lan abi. Çok sık vites değiştiriyor. İyi güzel de. Evet, toprak yola da böylelikle girdik. Traktöre çarpmadan devam. İneklere merhaba. Sabah sütünü aldınız mı arkadaşlar? Oh, nasıl zıplıyor, nasıl zıplıyor? Yavaş yavaş. İnelim.
Kayma kardeşim. Kayma. Steam Offline'ına senin de. Yine başlamayalım. Yine başlamayalım. Sorry ne? Kimsin sen? Arkamızda kim anlamadım ki. Geçeceksen geç yani. Şurada Renault'la yavaş yavaş iniyoruz. Bir gelen var. Yok. Kenarda duruyormuş. Allah kahretsin seni. Adam bir anda ya. Böyle bu kadar da olmaz ama ya biraz içeriden dönün yani. <clears throat> Ya da güzel iniyoruz. Evet, gayet güzel iniyoruz. Şu ana kadar iyiyiz. Ben şunları salacağım. Onların arkasına geçeceğim. Ama siz burada beni geçin hadi. Geçin geçin geçin. Yol veriyorum bilerek. Ananı avradını. Olan onun üstüne çıkılmıyormuş. Yavaş yavaş sakin. Geç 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 geç. Hadi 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 hadi, hadi geç. Şimdi ben sizin arkanızdan gelmek istiyorum çünkü. İnşallah yol tıkamazsınız da. Bize mi dedin ne yoksa? Oğlum biz de Türk'üz lan. Girdik artık. Güzel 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 güzel. İyi gidiyor. Adam ayda ne olmuş orada öyle?
Sola dön.
Döneceğiz daha, sus. Vay vay vay. Bununla da kalkarız herhalde artık be. Ya niye C2 ile kalkıyorum? Tamam kalktım işte anasını satayım. Vites arttırsana.
Sola dön.
Arkamda biri var mı? Başkası basıyordu. Bizimki vites atana kadar. Şuradan dönelim. Çok güzel bir dönüş oldu. Evet, buraya ağır yüklerle de geleceğim de. Pek olmuyor abi. Kim ne derse desin yani. Manuel vites şart.
Sen niye ilerlemiyorsun dayı oğlum? Ama ilerlemiyorum. Bizi de batırdın, Allah kahretsin. Size yol verenin Allah belasını vermesin ya. Vermesin dedim abi. Ben bunu sollayabilir miyim acaba? Hem lag var adamda. Allah, kütük girmezse bir tarafımıza iyidir. Neyse sıyırdık. Geçeyim de. Sana yol verdik git diye gitmedin de şimdi biz gideceğiz. Yapacak bir şey yok. O yani inişi güzel. Çıkışı da gerçi geçen bölüm bayağı güzel çıktık. Oy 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 oy. Ne oluyor lan? Gene ne oluyor lan? Gene bir korna sesi. Aşağıdan geliyor herhalde. Del Piero. İki kişiler. He tamam. Onun arkasına gelen muhtemelen bastı kornaya. Ya basacağına geç git abi ya. Bu kadar basit, Allah Allah. Niye uğraşıyorsun ki arkasında adam? Oyun ekranı kötü gözükse de oyun içi görseller, görüntüler renk olarak çok güzel gözüküyor. Ya benim monitörden var anlamadım hani Samsung Odyssey G3 benim ekran. Ama benim ekranda da oluyor. Sanki içimizde biri doğuyor gibi böyle görüntüler alıyorum ya. Oradan bir korku salıyor yani. Döndük değil mi? Döndük abi. Gidelim mi? Karşıdan gelen yok gibi. Hay sizin kornanıza da size de ya. Yürü işte gidiyordu. Sorry yazmış. Adam çıkamıyorsa yapacak bir şey yok. Geçeceksin gideceksin. Gir lan gir. Geliyor adam üstümüze. Hemen dokundum mu acaba? Çok merak ediyorum. Üçle kaldım. Şimdi gaza basarken işte buraya mouse'a dokunamıyorum. Mouse'a dokunabilsem sıkıntı olmayacak. Herhalde bizde bir sorun olmadı. Hadi dayı, korna öttürüyoruz, ne oldu? Evet, gelen var karşıdan. Yolu bloklamadan gitmemiz gerekiyor. O yandan deli manyak. Gelme üstümüze. Kaya vardı, götümüze sokacağım kayayı. Geç. Yavaş geç, yavaş. At hırsızı gibi gidiyor adamlar ya.
Hızlı olmuş. Şu arkadaş duruyor mu? Ne yapıyor? Anlamadım. Oh, evet. Son anda kurtardık. Bu dayı buraya... Lan nereden geldin buraya girdin? Enteresan. Eh be. Var mı arkamızda biri? Buradan en kolay dönüşü bizim için. Ki ben de zorlanıyorum işte hani dönerken. Yani şimdi gerçek direksiyon çevir hissiyatı olmadığı için yani, yoksa evet çevir, ben burada tren de çıkartırım buraya yani. Gemi de çıkartırım, sorun değil. Çift dorse, çift dorse de yaparım da. Aga zorluyor be. Kim ne derse desin. Duracak galiba. Şöyle sağa attığına kendimize pek bir sorun olacağını düşünmüyorum. Hatta durmadık hiç. Güzel oldu. Dursak zaten kalkamayacağız bir daha. Hadi babacığım. Mazot bitecek. Çıkarken inşallah mazotumuz bitmez. Azıcık ara gaz. Senin yüzünden birinci vitese düştük ulan. Güzel sürüyor yalnız arkadaşlar da. Gelen yok galiba. Ben de gidiyorum onlar arkasından da. Ah, yok dedik ya. CNDP Android neyse. 83 FPS alıyoruz. Oh oh oh. İyice. Yürü lan. Basma lan kornaya. Trik. Arkamda insan yok. O da gitti. Güzel oldu. Hadi be, at şu vitesi be kardeşim. Ulan neymiş bu ya? Aslında hiçbir şey yok yerde. Şimdi ne olacak? Aman Allah. Uçma baba, uçma. Yavaş gel gel. Lan gelsene. Devam et işte. İki kişi geçer oradan. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne hırtosunuz lan siz. Lan gelsene azıcık daha bana, gitti. Popoyu nerede bıraktı ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Yapıştırıyoruz. Azıcık çimene çıkalım, bir şey olmaz o kadardan. Gidiyor mu, geliyor mu, kaldı mı, durdu mu? Orada bir yol kavgası var sanki.
Bekleyin abi, bekleyin. Adam geliyor. Nereden geliyor lan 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 lan. Türk iş belli. Türk. Ya yürü lan. Selam mı veriyorsun? Sabah sabah ya arkadaş. Geç git işte ya. Yol yok sanki anasını. O tren niye ne oldu böyle? Neyse yapışacağız arkasına. Onda yardımlarımızla çıkaracağız. Eyvah eyvah. Adam ne zorlandı be. Bas abi. Çek el freni. Hadi dayı. Lan gel vur, illa vur. Çıkacak ya. Bize yol verseydin biz çıksaydık keşke. Yukarıdan gelen de var. Demonik. Sen hanginizsiniz? Evet. Gidiyoruz işte, bekle. Bana da oğlum diferansiyel kilidi de açıkken gitmiyor lan. Araç gitmiyor lan. Manuele çevirmek lazımmış aslında. Allah, manuele çevirmek lazımmış. Geçebiliyorsan geç diyeceğim. Bir dakika baba. Ne sen mi geç ne ben size geçeyim. Seçenekler. Sıralıya at şunu. Bekle oğlum bekle, biz de biliyoruz herhalde. Senin kadar ben de biliyorum. Arabayı otomatiğe çevirdim. Yoksa çıkamıyor. <clears throat> Sıralıya çevirdim. Otomatik nereden geldiyse. Gel şimdi arkamdan. Ne gelen var ne giden zaten. Bas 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 bas. Yapıştıralım abi. Zaten son şeydi sanki. Çok da basmak istemiyorum. Neydi basalım da. Kapayalım abi. Devam ki. Çok da hızlanma ya. 50-60'la gidelim abi. Of, ellerim titredi. Titriyor. Hala titriyor. Bir fren yapalım şurada. Bir tane daha yapalım. Gazla gazla. Çok iyi yavaşladım da. Araç yüksek viteste kaldı.
Çok hızlı bir iniş olacak. Bu arada onu da belirtelim. Gelen var mı? Yok. Bizim önümüzdeki gidiyor. Ve biz varız arkasında. 7. Retardlayalım burada. Düşür lan hızını. Hadi lan. İbreye bakmadan arttırmamız, azaltmamız gerekiyor ama zor. Bir kaçırdık orada. Oradan aşağıya. Zaten bitti. Of. Of. Kaçırıyordum gene az kalsın. Açılın lan yoldan. Ben geliyorum oğlum. Acemi şoför geliyor. Kaçın oradan.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Döneceğim döneceğim. Sağa da dönerim, sola da dönerim. Hiç sıkıntı yok.
Sağa dönün.
Gitsek mi acaba? Aa, çok dar yaptık ama vites ayarlayamadık ya.
Sola dönmeye hazırlanın.
Çıkacaksın zaten. Gel çayına.
Sola dönün.
Biz şöyle yanaşırsak. Ay ebeni. Durduk yere vuruyoruz arkadaş ya. Hep bu Çinlilerin yüzünden o. Beklese ölürdü. Beklemedi. Ölmedi neyse. Ne var ulan? Yine neye basıyorsunuz kornaya ya? Tabii. Şimdi gel dayı. Şöyle yapalım. Çakır Lojistik'in yanına biz de yanaşabiliriz. Devirmeyelim.
Tekrar hesaplanıyor.
Çıkmıyor değil mi lan?
Çok dik yer. Çıktım ama Allah'tan ki. Tam geçen geçsin. Nereye doğru gideceğim ben be? Çakır'ın yanına doğru dedik. Gelme lan. Geçiyor mu? Geç artık. Ne var ulan? Hadi oğlum. Biz bu işi beceririz. Çok kıvırdık sanki. Neyse ben de şöyle yanaşayım da. Oğlum niye dönmüyorsun ha? Ters atma, ters atma. Çakır yanına yanaşacağım da.
Yeni bir rota bulun.
Senin yanına. Dur la. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dokunuyor mu? Dokunmuyor değil mi? Süpersin. Bir kere öne alacağım azıcık. Şöyle azıcık öne alalım. Biraz da böyle. Abi. Süper bir yanaşma oldu bence. Az daha gitsin. Tamam. Çek el freni abicim. İmdatı. Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Şuradan bir daha bakacağım. Sanki çok az bir şey değdirmişim gibi ama idare edeceğiz artık. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın diyorum. Şöyle aracımı durduruyorum.